İşte bu.
Canım yavrum, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol babaanneciğim.
Hadi, hadi üfle bakalım mumları.
Tamam.
<laughs>
Ayşegül.
Neydi bu?
Ehliyetine koyacağımız resim.
İyi de çok kötü. Kötü çıktım yani.
Senin gibi güzel tatlı bir kızın resminin kötü çıkması mümkün değil, inan bana.
Berk, en yakın bir aile dostumuzun oğlu. Sihirli güç kullanma konusunda çok ustadır. Düşün, babası bizim sihirli güç kullandığımız alemde bile en meşhur sihirbazdı. Ya? <laughs>
Seninle tanıştığıma çok memnun oldum Ayşegül.
Ben de.
Merak ediyordum seni. Anlattıklarından daha güzelsin.
Sağ ol.
Neyse ben ehliyeti hazırlayıp geleyim.
Tamam. O zaman ben de gideyim. Ya Berk, bu fotoğrafı koyma, çok kötü çıkmışım.
Telaşlanma Ayşegül. Herkes ehliyetin üzerine basılan fotoğrafı en kötü fotoğraf sanır. Sen de bir istisna olmayacaksın anlaşılan. Böyle üzgünken çok güzel görünüyorsun, biliyor musun? Ama ben seni neşelendirmenin yolunu biliyorum. Sen bizim taraftaki Deli Ferit'in Uçuk Luna Parkı'na gittin mi?
Yo.
Oysa tutacağı ilgi
Serdar.